Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhas semavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Ali İmran Suresi yüz otuz üç ve yüz otuz dördüncü ayet-i cellenin aydınlığında Berat Gecesi'nin mahiyetini anlatacağız. Kardeşlerim, Berat, kurtuluş, af, günahtan arınma anlamına gelir. Berat Gecesi ise kul olma ve hesap verme şuuruyla hata, suç ve yanlışlardan kaçınmayı, günahlardan arınmayı, affedilmenin yanı sıra affedici olmayı öngören bir gecedir. Kutsal bir gecedir. Mümin için büyük fırsattır. Değerli kardeşlerim, mümin bu gece yalnız Allah'a yakarışta bulunmakla kalmamalıdır. Ayrıca kendisini de hesaba çekip ve geçmiş günahlardan arındıktan sonra aynı günahları tekrar işlememek için Allah'a karşı ve kendine karşı söz vermelidir. Yani nesuhi bir tövbe ile tövbe etmelidir ki Rabbimiz bu gece onun bütün ibadetlerini ve yakarışlarını ve dualarını kabul etsin. Değerli kardeşlerim, günahlarımızı hatırlayalım ve Rabbimizin affediciliğine koşalım. Allah afuvdur ve affetmeyi çok sever. Yüce Rabbimiz Ali İmran Suresi yüz otuz üçüncü ayet-i cellede şöyle buyuruyorlar. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u, ey müminler yarışın, birbirinizle yarış edin. İlâ mağfiretin min rabbikum. Rabbinizden size sunulan affedicilik hususunda birbirinizle yarış edin. Yani Rabbinizin affediciliğine birbirinizle yarış edercesine koşun. Affedilmeyi isteyin. Rabbiniz sizin günahlarınızı affeder. Muhterem kardeşlerim, her şeyden önce mümin her zaman kendi nefsi ile hesaplaşma içinde olmalıdır.
Günahlarını gözden geçirmeli ve Rabbül Alemin Teala Hazretlerine karşı tövbe istiğfarda bulunmalıdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam dahi nefsi yedi, nefsi Allah'ın yedi kudretinde olduğu halde, yani günahtan arındırılmış olduğu halde Allah'a karşı tövbe istiğfarda bulunmayı asla ihmal etmemiştir. Rabbimiz de Maide şey Ali İmran suresi yüz otuz üçüncü ayet-i cellede buyuruyor ki: "Vesari'u ila mağfiretin min rabbikum." Ey müminler, Rabbinizin affediciliği çok geniştir. O afuvdur, affetmeyi sever. Yeter ki siz birbirinizle yarışırcasına Allah'ın affediciliğine koşun. Ona tövbe edin, bağışlaması için ondan e, yardım bekleyin. Ve cenneh, yani ve cennet. Ve Allah'ın cennetlerine koşun. İbadet ederek, Allah'a itaat ederek, ona kul olarak, kul olma bilinci ve şuuru içinde Allah'ın cennetlerine koşun. Yani dünya hayatınızda Allah'ın cennetlerini kazanmak için sayu gayret içinde olun. Onun kafirler için hazırladığı nari cehiminden kaçınmak için sayu gayret içinde olun ve çok dikkat edin hayatınıza. Üiddet lil ve sar ve cennetin arzuhas semavatu vel arz. O cennet ki Allah'ın sizin için hazırladığı o cennet ki onun sahası, genişliği dünyadan ve semavattan daha geniştir. Rabbinizin cenneti öylesine mükemmeldir ki hiçbir mümin için orada yorulmak, tükenmek, bıkmak, usanmak yoktur. Çünkü Rabbinizin sizin için hazırladığı akıl almaz güzellikte büyük sürprizler vardır. Büyük e, imkanlar vardır. Siz orada mutlu olacaksınız. Orada yer kavgası olmayacak. Cennet-ü Ala ve Allah'ın müminler için hazırlayacağı cennetler, Adın cennetleri, Reyyan cennetleri gibi mükemmel cennetler var ki onlarda müminler arasında yer kavgası olmayacaktır. İhtişam kavgası olmayacaktır. Çünkü cennetlerin sahası, genişliği kardeşlerim, arduhas semavatu vel ard.
E, semadan ve arzdan daha geniştir. Yani şu bizim uçsuz bucaksız olarak tanımladığımız ve bütün insanlık aleminin sığdığı ve uçsuz bucaksız olarak tan- tanımladığımız ve insanlığın henüz yerleşemediği semadan ve arzdan daha geniştir Allah Teala Hazretlerinin cennetleri. Ey müminler, sizler de Allah Teala Hazretlerinin insan için hazırladığı ve iman eden müminler için hazırladığı cennetlere koşun. Tövbe ederek koşun, ibadet ederek koşun, affedilmenizi dileyerek koşun. Ancak kardeşlerim, bakınız Berat gecesinin en önemli hususiyetini hep unutuyoruz. Elbette ki bu gece Allah'a karşı yakarışta bulunma gecesidir. Elbette ki bu gece Kur'an okuyup günahlarımızdan dolayı affedilmemiz için gözyaşı dökme gecesidir. Elbette ki bu gece salat yani namaz kılma gecesidir. Elbette ki bu gece tevhid ve tahlil ile beraber Allah'ı tesbih gecesidir. Ancak bu gece ayrıca müminin kendi nefsini hesaba çekme gecesidir. Mümin, Rabbim beni affetti, piripak oldum, tamam benim işim diyemez. Mümin bu gece affedildiğini bilerek bundan sonraki hayatına dikkat etmelidir. Affedildiğini idrak ederek bundan sonraki hayatında sünnet Allah ve sünneti Resulullah olmalıdır. Yani Kur'an ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sünneti seniyyesi üzerine yaşamalıdır mümin hayatını. Evet kardeşlerim, bu gecenin kıymeti harbiyesini iyi değerlendirelim. Ve bu geceden sonra yarın sabaha uyandığımızda başka bir insan, başka bir mümin olarak uyanma imkanı yakalayalım ve hayatımızı daha güzel bir şekilde değerlendirelim. Daha güzel bir şekilde Kur'an-ı Mehenge mutlaka oturtalım. Uiddet lil müttakin. O cennet müttakiler için hazırlanmıştır. Bakınız, Rabbimiz önce kendi affediciliğinden bahsediyor. Ali İmran suresi ayet yüz otuz üçte Rabbimiz ilk önce kendi affediciliğinden bahsediyor. Ey müminler, Allah'ın affediciliğine koşunuz. Birbirinizle yarışırcasına Allah'ın affediciliğine koşunuz.
Ve ikinci olarak cennetin güzelliklerinden ve cennetin sahasından bahsediyor. Cennet o kadar büyük ve o kadar geniş ki orada insanlar yer için birbiriyle kavgaya tutuşmaz. Önce sen geldin ben geldim kavgası yoktur. Orada Allah Teala hazırlan, Hazretlerinin hazırladığı güzel sürprizler vardır. Orada Allah'ın müminlere sunacağı kurreti a'yunin vardır. Yani mutluluk vardır. Yani Rabbimizin cennet ehlini mutlu etmek gibi büyük bir iştiyakı vardır orada. Ancak cennet üiddet lil müttakin, müttakiler için hazırlanmıştır. Yani Rabbimiz cenneti müttakiler için hazırlamıştır. Müttaki olan müminlerin cenneti aladaki konumları çok farklı olacaktır. Takdire şayan olacaktır. Bir kere müttaki mümin Allah katında itibarlı mümindir. Saygıdeğer mümindir. İltifata layık mümindir. Öyleyse kardeşlerim, Berat kandili ile beraber yalnız Allah'ın günahlarımızı affetmesiyle kalmayalım. Kendimizi, nefsimizi hesaba çekelim ve bundan sonraki hayatımız da müttaki hayatı olsun. Yani takva hayatı olsun. Yani Kur'an'la bütünlük içinde olsun hayatımız. Müttaki kimdir? Rabbimiz Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayet-i cellede müttakilerin konumunu ve vasfiyetini açıklamıştır. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O müttakiler ki infak ederler. Bizim kendilerine sunduğumuz servetten, maldan, nimetten, rızıklardan infak ederler. Nasıl? فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Yoklukta ve genişlikte. Yani zengin olsalar da onlar infak ederler. Fakir olsalar da, yoksul olsalar da bir ekmeklerini başka bir müminle paylaşmayı bilirler. Bu Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın meziyeti kardeşlerim. Hazreti Muhammed Aleyhisselam evindeki bir hurmayı ikiye bölecek kadar, bir başka müminle paylaşacak kadar cömert ve müttaki idi.
Öyleyse Rabbimiz buyuruyor, buyuruyorlar ki o müttekiler ki, yani bizim cenneti alanın güzelliklerini sunacağımız ve kurreti ayunin olarak onları mutlu edeceğimiz o müttekiler ki onlar yünfikune, bizim onlara sunduğumuz bütün malları paylaşırlar. Onlar dünya ihtişamı peşinde koşmazlar. Birazını sana vereyim de birazını da çocuklarıma bırakayım da demezler. Yani bir çeşit kardeşlerim mütteki olmak Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimizin meziyetidir. O ne diyordu? Resul-i Ekrem Efendimiz soruyorlar ki, ey Ebu Bekir, evde ne bıraktın? Bütün servetini getirmişsin. O şöyle buyurdular. Ey Allah'ın elçisi, ben evde Allah'ı ve Resulullah'ı bıraktım. İşte kardeşlerim, müttekilik meziyeti budur. Rabbimiz de buyuruyorlar ki, o müttekiler ki onlar e, geniş zamanda, yani zengin iken mallarını harcadıkları gibi, mallarını paylaştıkları gibi e, yoksullarla, fakirlerle, ihtiyaç sahipleriyle mallarını paylaştıkları gibi yok zengin zamanda, yoksul zamanda da paylaşırlar. Onların dünyevi hesapları yoktur müttekilerin. Müttekiler er-rızkı alallah sırrına mazhar olduklarından dolayı açlık korkusu, yoksulluk korkusu taşımazlar. Hem zengin olduğu vakitte, yani rızıklarının bol olduğu zaman da e, kendi servetlerini paylaşırlar ve hem de yoksul oldukları zaman da paylaşırlar. Kardeşlerim bakınız, mütteki olmak böylesine deruni bir haldir. Böylesine Allah katında takdire şayan bir haldir. Vel kâzimînel gayz. Ve onlar öfkelenmezler. Öfkelerini yutarlar. Onlar hiçbir kula, hiçbir insana öfke duymazlar. Kendilerine başkaları tarafından atfedilen suçların, iftiraların da Allah'ın iradesiyle tahakkuk ettiğine inanırlar ve kimseye kızmazlar. Öfkelerini yutarlar. Değerli kardeşlerim, öfkeyi yutmak demek, dövene elsiz, sövene dilsiz olmak demektir.
Öfkeyi yutmak demek, zarar gördüğü hiçbir kula gönül koymamak demektir. Yani ben şu insandan zarar görüyorum, ona bir tavrımı koyayım, kendimi bir ona göstereyim şöyle. Müttaki insan böyle bir düşünce içinde olamaz. Zarar gördüğü insana karşı da sövene elsiz, dövene dilsizdir ve ona karşı gönülsüzdür. Yani gönül koymaz. Bakınız kardeşlerim, biz onun için tarikat elzemdir diyoruz. Çünkü bu söylediğimiz e, gerçek tariki bir gerçektir. Tarikatın özü nedir? Nefsü emmareyle mücadeledir. Nefsü emmarenin öne çıkardığı bütün kötülüklerden uzakmak, uzaklaşmak, bütün kötülüklerden arınmak ve bütün insanları sevmektir. Ağlarbaba Bayburdi Hazretleri bakınız bunu ne kadar güzel dile getiriyor. Allah için et muhabbet Halik'in mahlukuna, umulur rıza bulursun, kavuşursun Rabbına. İşte kardeşlerim, Nakşibendi Üveysi tarikatının insani doktrini budur. Zaten bu da Kur'an'ı doktrindir. Kur'an'ın emridir. İşte Rabbimiz bu ayet-i celleyi de beyan ediyor. Ağlarbaba Bayburdi Hazretleri de ebiyatında bu ayet-i celleyi açıklamış bize. Ne yapıyor? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O müminler ki, o müttaki müminler ki, onlar zengin oldukları zaman nasıl ki cömert iseler, insanlara infak ediyorlar ise, onlar yoksul olsalar bile bir ekmeklerini de paylaşırlar. Başkası açken onlar tok yatamazlar buyuruyor. Başka? Vel kâzimînel gayz. O müttaki müminler kimseye öfkelenmezler, öfkelerini yutarlar. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın meziyetine bürünürler. Onun ruhani hali ile bütünleşirler. Vel afîne anin nâs. İnsanları affederler. Affedicidirler. İşte kardeşlerim, Berat gecesi hürmetine nasıl ki Rabbimizden affedilmek hususunda yakarışta bulunuyor, ondan affedilmemizi istiyorsak, mümin olan, takva mümin olan bu gece affedici olmalıdır.
Kendisine karşı yapılan hataları affetmelidir. Haksızlıkları affetmelidir. İnsanların kendi üzerinde bir hakkı varsa onlardan arınmalıdır. Ancak kendisi insanları meccanen, yani Rabbimizin rızasını gözeterek affetmelidir. Berat gecesinin kıymetini bilirken bu gecenin değerini de anlamamız gerekir. Mümin, Berat gecesinin sabahına uyandığında bir başka mümin olmalıdır. Yani ben bu gece efendim gözyaşı döktüm, ağladım, affedilmek için Rabbime karşı yakarışta bulundum, dua ettim, affedilmemi istedim. Sabaha kadar. Ancak sabahleyin ey nefsim nerede kalmıştık diyorsam benim gece hayatımın bir kıymeti yok ki. Yani sabahleyin mümin ne yaptığının ve nereden hayata başlaması gerektiğinin bilincinde olmalıdır. Eğer gece yakarışta bulunan mümin, Kur'an okuyan mümin, gözyaşı döken mümin, sabahleyin nefsine danışarak ey nefsim nerede kalmıştık, hayatı devam ettirelim diyorsa o insanın yakarışına Rabbimiz, Rabbimizin ihtiyacı yoktur. Zaten kabul olunmaz. Vel afine anin nas. Müttaki müminler, ehli takva müminler, cennetin güzellikleriyle beraber cennette Rabbimizin kurreti a'yunin iltifatına mazhar olacak müminler, kardeşlerim, bütün insanları affeder, affederler. Onların günahlarının, hatalarının e, su yüzüne çıkması yerine kendine, kendisine yaptıkları haksızlıkları kin ve ihtirasa dönüştürmek yerine bütün insanları affederler. Kardeşlerim, dikkat ederseniz insan bireyselleştiği zaman karşısında Rabbimiz tüm insanlara hatırlatıyor. Mümin bireyselleştiği zaman Rabbimiz o mümine yalnız müminleri hatırlatmıyor. Bütün insanları hatırlatıyor. Yani komşusu Yahudi olan bir Müslüman o komşusundan zarar görmüşse affeder. Komşusu Hristiyan olan, Budist olan, ateist olan, deist olan kim olursa olsun veyahut da teşri mesaide bulunduğu insan hangi inanca mensup olursa olsun ehli takva mümin ne yapmalıdır? Onun kendisine yaptığı zararları görmezden gelmelidir ve affetmelidir, affedici olmalıdır. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Yüce Rabbimiz aslında burada ehli tarikı anlatıyor. Tarikatın meziyetlerini anlatıyor. Ancak gerçek tarikatın meziyetlerini anlatıyor. Ehli tarik böyle olmalıdır işte. Ehli tarik e, Ali İmran suresi yüz otuz üç ve yüz otuz dördüncü ayette aktarılan meziyetlerde olmalıdır. Yoksa milletten para topluyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Topladığın para varsa dağıtacaksın be kardeşim. İnsanlara dağıtacaksın. Kendin şah, şah içinde yüzerken yoksul insanlara göz yummayacaksın. Onları da göreceksin buyuruyor Rabbimiz. Vallahu yuhibbül muhsinin. Allah güzel işler yapanları sever. Vallahu yuhibbül, yuhibbül muhsinin. Allah güzel işler yapanları sever. Zaten kardeşlerim Ali İmran suresi yüz otuz üç ve yüz otuz dördüncü ayet-i cellede de Rabbimiz kendi iltifatlarından bahsederken müttaki olan müminlerin de iltifatlarını bize tanımlıyor. Ben size affederim ama siz de eğer müttaki iseniz affedici olmalısınız. Eğer müttaki iseniz dünya malından, dünya ihtişamından vazgeçip o malınızı, servetinizi bütün insanlarla paylaşmalısınız. Zengin olduğunuz zaman da paylaşmalısınız. Yoksul olduğunuz zaman da ekmeğinizi paylaşmalısınız. Kardeşlerim, zaten Resul-i Ekrem Efendimizin meziyetini tanımlıyor Rabbimiz. Resul-i Ekrem Efendimiz böyle hayat sürüyordu. Rabbimiz ayrıca bu ayet-i cellede mütteki olan müminin meziyetinden bahsediyor. Rabbimiz bu ayet-i cellede Cennetü Ala'nın güzelliklerinden bahsediyor ve o güzelliklerin kimlere sunulacağından da bahsediyor. Ve diyor ki ey mümin, eğer Cennetü Ala'nın güzelliklerini istiyorsan, onu ona karşı bir iştiyakın, bir heyecanın varsa o zaman şu meziyetler, müttekilik meziyetleri sende olmalıdır. Kardeşlerim, işte bunlar da tanımladığımız bu meziyetler de ayrıca ehli takva müminin, ehli tarik olan müminin meziyetleri olmalıdır. Ve mümin Berat gecesinde bir şeyi unutmamalı. Allah'a günahlardan affedilmek için yakarırken kendisi de affedici olmalıdır. Kendi üzerinde kimin hakkı varsa onları affetmelidir.
Ve ayrıca kendi nefsini hesaba çekmelidir. Hazreti Ömer radıyallahu anhu gibi, Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu gibi ve Resul-i Ekrem Efendimizin tavsiyelerine uymalıdır. Kur'an-ı mesajla bütünlük içinde olmalıdır. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Rabbimiz Berat gecesi hürmetine dua edenlerin ve bizlerin de dualarımızı kabul eylesin. Rabbimiz bu gece hürmetine şu insanlık alemini saran ve insanlık aleminde tedirginliğe yol açan koronavirüsünden bütün müminleri ve bütün insanlığı mahsun ve muhafaza eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke ente tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve vfikna ilel hakki ve ila tarik müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Vaffana ya Kerim, vaffana ya Rahim. Vaghfir lena zunubena bifezlike ve keremike ya ekremil ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi ilahi ya Rabbi, senin varlığın, birliğin, ül azameti pakın için ya Rabbi. La yuhad ve la yuhsa olan melaike-i karibiyun hürmetine ya Rabbi. Ala kavlin yüz yirmi dört bin peygamber aleyhisselam hürmetine ya Rabbi. Berat gecesinde okunan Kur'an'ı, yapılan sohbetleri, salavatları, kılınan namazları, yapılan zikirleri ve tevhidleri dergâh-ı uluhiyetle kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı Resul-i Ekrem Efendimizin aline, ashabına ve etbaına gönderdik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mensubatı minel megarik ilel meşarik. Adları unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bizlere bir Fatiha okuyacak yok mu deyip bekleşen Müslüman mevtaların da ruhlarına gönderdik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, hasıl olan ecir ve mensubatı duamıza iştirak edip amin diyen kardeşlerimin de geçmişlerin ruhlarına gönderdik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bizleri dünyada vatansız, ahirette imansız bırakma ya Rabbi. Afat-ı behriyeden, afat-ı bedeniyeden ve afat-ı araziyeden bizleri mahsun ve muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna. El Fatiha. Berat gecemiz mübarek olsun.